Sen beni anlamak istemiyorsun baba. Her şey kontrolüm altında. Sen rahat rahat pazarlığını, işini yap orada. Gözün arkada kalmasın. İşlerde hiçbir aksilik yok. Her şey tıkırında gidiyor. Ben sana merak etme diyorum. Oğluna güvenmiyor musun? Tamam. Tamam hadi işim var, görüşürüz. Eser! Karılar hazır mı lan? Eser!
Buyurun beyim.
Canım sıkılıyor lan. Karılar hazır mı?
Hazırlar efendim. Odadalar ama siz babanızdan habersiz böyle işlere kalkışıyorsunuz. Bu pezevenkliktir.
Ne yapacağımı sana mı soracağım lan? Amına kodum! Babam demedi mi ben ne dersem onu yapacaksın diye? Ben ne dersem onu yap. Ben ne dersem onu yapacaksın. Anladın mı Eser? Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Siktir git. Dediğim gibi evlat. Bunlar babası yurt dışına gitti işe. Oğlunu buraya bıraktı. Oğlu da maskaralık peşinde. Sokaktaki kadınları toplayıp tecavüz edip öldürüyor. Bu işi sen bitireceksin evlat. İnfaz emri verildi. Gidip onu öldür. Sağa çıkarsa bana haber et. Sana güveniyorum evlat. Başka kimseye güvenemem.
Evet. Tamamdır efendim.
Çok iyi geldi ya. Eser, setleri de hemen göm. Babam şimdi çat kapı gelirse görmesin onları. Götür. Hepsini göm. Ama uzaklara götür. Bu şehirde olmayacak. Tamam mı?
Çok güzeldi ama. Ne istiyorsun?
Kadınlara tecavüz ediyorsun. Birinin bu işe son vermesi lazımdı.
Ve o kişi sokaktan it kopuk biri.
İndir silah silahını, adam gibi dövüşelim. Yenen yenin.
Bu gerçek. O maskenin altında kim var?
Hayır, hayır.
Dur.
Aa, aa. Yeter lan. Yerde kal. Aa. Hayır. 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 Aa.
Hepsi bitmiştir. Karıları harcamıştır.
Son bir isteğin var mı? Pezevenklere bu yakışır. Bu kadar yeter.
Baba baba. Dur. Dinle beni.
Bilmiyorum.
Babam, sen Ekberlerin gözdesini öldürdün. Sana neler yapacaklar hiç düşünmüyorsun.
Babanı da öldürürüz. Baban hiçbir şey yapamayacak. Bu kadar yeter.